Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Kadir. Bugün bir RC araba yapacağız. Fakat büyük bir RC araba olacak. Şöyle şasimizden de göründüğü gibi 60 santim uzunluğu, 20 santim genişliği olacak şekilde alüminyum profillerden yaptırdık bunu. İsterseniz farklı bir malzeme de kullanabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Demir de olabilir, tahta da olabilir. Dediğim gibi tamamen size kalmış. Burada gördüğünüz parçalar lastik ve motor. Aslında bunlar görünen parçaların çok çok az bir kısmı. Diğer kalan ara bağlantı parçalarını 3 boyutlu programda kendim tasarladım ve 3 boyutlu yazıcıda bunları yazdırdım. Şimdi dilerseniz kameramızı masamıza alalım ve parçalarımızı yavaş yavaş birleştirmeye başlayalım. Parçaların hepsini kendim tasarladığım için burada hepsini deneye deneye gitmem gerekti. O yüzden de montaj delikleri açıldı mecbur deneme yapabilmem için. Şimdi biz bu parçaları birleştirerek ilerleyeceğiz. Arka ve ön tekerleri şasiye sabitlemek adına şu şekilde profilleri kestim. Bunları kullanacağız. Bunları bu şekilde yerleştirerek, bunlardan tabi 4 adet var. Bu şekilde yerleştirerek aralarına parçalarımızı atacağız ve tekerlerimizi sabitleyeceğiz. Şimdi bu parçalarımızı bir sabitlemekle başlayalım. Sabitlemede büyük çoğunlukla vida kullanacağım ama desteklemesi amacıyla da tutkal kullanacağım. Kullanacağım tutkal şu sıvı çivi tutkalı olarak geçiyor, montaj tutkalı olarak geçiyor. Sağlam bir tutkaldır. Ucunu eğer açık bırakırsanız donar ve kullanamazsınız. Aslında açıldığı zaman direkt bunun bitmesi gerekiyor. Fakat ucunu kapattığınız zaman eğer hava almamasını sağlayabilirseniz kullanım süresi uzayacaktır. Şimdi ben parçaların aralarına bu tutkaldan sürüp bu şekilde vidalayacağım. Bu tutkalın diğer bir özelliği ise bunu uyguladıktan sonra uyguladığınız yerde şişerek arada kalan boşlukları kendisi kapatıyor. Böylelikle daha sağlam bir yapıştırma işlemi gerçekleştirmiş oluyor. O yüzden uygulamasını yaparken aşırı şekilde sıkmayın. Aşırı kullanırsanız çok fazla artacaktır. Yani yapıştırdığınız bölgeden dışarıya çok fazla artık tutkal çıkacaktır. Söylediğim gibi çok fazla parça olduğundan dolayı parçaları yığdım ve sanırım yerleri karışmış. Delikleri bir makinede veya CNC'de açmadığımız için her biri birbirine uymayacaktır. Bu tutkalı uyguladıktan 30 dakika veya 40 dakika sonra sertleşmeye başlar. Fakat tam sertleşme 24 saat içerisinde gerçekleşiyor.
Önlerin yönünü ters bağlamıştım. Bunu düzelttim. Şimdi arka aksımızı tutacak olan sisteme geçebiliriz. Bu şekilde bir plastik parça tasarladım. Şöyle göstereyim. Bu şekilde bu araya rulmanlarımız gelecek. Böylelikle sıkıştırdığımız zaman rulmanları tutabilecek. Bu ise tamamen tekerleri tutacak olan demir borumuz. Bu şekilde bir boru tercih ettim. Uygun uzunluklarda bunları kestik. Buradan delik açmamızın sebebi ise buradaki plastik parçamızın ileriye veya geriye oynamaması ya da sağa sola dönmemesi için. Buradaki somunlu vida değişecek. Bunlar biraz ince geliyor, bükülüyorlar. Bunları biraz daha kalınlarıyla değiştirmemiz gerekiyor. Yani vida deliği biraz daha genişleyecek. Burada çizmiş olduğum parçaların hepsinin STL dosyasını aşağıda açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Oraya ekleyeceğim. Şimdi artık ön aksımızı toplayabiliriz. Şu iki parçanın rengi farklı. Çünkü bunlardan bir tanesi kırıldı veya elimde aynı renk filament olmadığı için birini bastım ve biri turuncu birisi mavi olmasın diye ikisini de aynı renkten yaptım. Yani tekrardan bastım. Bu demir boruların ölçüsünü söylemedim. Uzunlukları kullandığım yerlere göre değişiyor tabi ama en azından çapını bilmenizde fayda var. Çapı 16 milim olacak şekilde yaptım. Yani 1.6 santim.
Buralarda 2 adet somun kullandık çünkü burası hareketli bir bölge olduğu için hareket ettikçe somun gevşeyecektir. Ama bu şekilde ikişer tane kullandığımız zaman gevşemesi daha zor olacaktır. Daha da güven almak isteyen arkadaşlar burada bir tutkal uygulaması yapabilirler. Kolay çıkartabilecekleri bir tutkal kullanarak buraya biraz damlatıp somunun hareket etmemesini sağlayabilirler. Arka aks sistemimiz için gerekli olan parçalarımız bunlar. Gücü aktarmak için konik dişler kullandık. Bu 45 derece, bu da 50 derecelik açıyla basıldı. Buradaki böyle bir farkın oluşmasının sebebi bunlar küçük olduğu için buraya somunları koyduğum zaman birbirine değiyordu 45-45 olduğunda, ama 45-50 yaptığımda birbiriyle teması olmadı, kurtardı. Tekerlerimizi ve dişlilerimizi yerleştireceğimiz milimiz bu. Bunun çapı 8 milim kalınlığında. Arka aks sistemimiz için 6 adet rulmana ihtiyacımız var. Tabi bunları bir de sıkabilmek için somunlara ihtiyacımız var. Buradaki milimize uygun şekilde. Bu mil normal millerden değil. Bunlar vidalı millerden, şu şekilde göstereyim. Öncelikle büyük dişliyi milimize geçirmekle başlamak istiyorum. Burada somunları sıkmadan önce rulmanlarla bir deneme yapmamız lazım. Hatta tüm sistemi yerleştirdikten sonra tamamen sıkmak gerekiyor. Şu şekilde yine 3 boyutlu yazıdan basmış olduğumuz yatakları kullanarak bir rulmanlarımızı yerleştirelim. Dediğim gibi buradaki somunları şu an sıkmayacağız. Arabanın üstüne tamamen yerleştirdiğimizde iyice sabitleyip tutkallayıp sıkacağız. Ki böylelikle aksilik olduğunda tekrardan tutkal temizlemek zorunda kalmayalım. Zaten eğer tutkalı temizlemeye kalkarsak alkol ve benzeri şeyler kullanmamız gerekecek. Bu da bizim plastiğimizi de bozacaktır. O yüzden şimdilik bunlar böyle kalsın. Bunun etrafındaki vidalarını atalım.
Aslında bu noktalarda da 2 adet somun kullanmamızda fayda var. Sonuçta buralarda hareketli bölgeler olduğu için bunlar da gevşeyecektir. Eğer elimde somun artarsa bunları da ikiye çıkartalım. Bizim kullanacağımız tekerler bunlar. Bunlar yük arabası tekeri olarak geçiyorlar. Bunun boyutları 125'e 40, yani 12,5'a 4 santim olacak şekilde. Çapımız 12,5. Yani ben bunları kullanacağım. İsterseniz daha farklı şeyler de kullanabilirsiniz tekerler. Ben bu yük arabasının tekerlerini kullanacağım. Bunları buraya oturtabilmek için de yine 3 boyutlu yazıcıdan bazı aparatlar bastım. Bunların dolgusu yüksek dolgu olarak bastım. Bunları yanlış hatırlamıyorsam %80 dolgu ile basmıştım. Bunları iki tarafından geçirip tekeri sıkıştırmasını sağlayacağız. Tabi arasına tutkal da kullanacağız. Tutkal kullanmasak olur mu? Önlerde olur ama arkada olmaz. O yüzden ben de önlerde kullanmayacağım. Önlerde bir yük olmadığı için, çekiş olmadığı için gerek yok. Aslında bunu biraz daha konik bir biçimde çizebilseydim buraya daha güzel otururdu. Ama bu da iş görecektir diye düşünüyorum. Elimle bile hafif sıkıştırdığım zaman ikisi birlikte dönüyor. Amortisörlerimizin bağlantılarına geçebiliriz. Burada amortisör olarak şu şekilde yaycılardan açabilirsem, bunlar biraz sıkı oturmuş. Yaycıdan gittik, yay kestirdik. Bu yayların uzunluğu 4 santim 4 santim ideal oldu bizim arabamız için. Bunun yerine arabaların baskı yayları var. Bunları da kullanabilirsiniz. Tabi bu sertliği size kalmış ama o baskı yaylarında dereceleri var. Orta, yumuşak ve sert olacak şekilde onların da dereceleri var. Aşağıya link kısmına bırakırım o baskı yaylarını ama gidip sanayiden de bu şekilde yaylar kestirebilirsiniz. Daha ucuza gelecektir. Az önce tutkal elime bulaştı ve çıkartamadım. Bu yüzden bu sefer eldivenler giydim. Eldivenlerle halledeceğim işimi.
Şimdi biraz bunların kurumasını bekleyelim. Kuruduktan sonra montajını yapalım. Tutkallarımız tamamen kurudu. Artık amortisörlerimizi sabitleyebiliriz. Dediğim gibi ileride bunları daha kalınlarıyla değiştireceğim. Çünkü bunlar çok zayıf ve ince kalıyorlar. Hatta şurada kullanmış olduğum denemeler sırasında yamuldu bile. O yüzden bunları değiştirmem şart. Zaten bunlar birazcık da kısa geliyorlar. Ön kısım neredeyse bitti. Şimdi bu destekleri sabitleyeceğiz. Buranın arkaya geriye düşmemesi için bunları sabitleyeceğiz. Ben bunları buradan ayrı bir delik açarak sabitlemesini yapacağım. Fakat bu şekilde çok sert oluyor. Bunları şu diğer destekle aynı noktadan yapmanız gerekiyor. Böyle çok sert olduğu için amortisörlerin yaylarının pek bir özelliği kalmıyor. Bu demir borulardan bulursam uzunlarıyla bunları değiştirip aynı noktadan sabitlemesini yapacağım. Zaten yapacağımız pek bir şey yok. Sadece şu vida birazcık kalınlaşacak. Onun dışında başka bir şeyin değişmesine gerek yok. Şimdi aracımızın kalbine, yani motoruna geçebiliriz. Aslında ilk başta ben 775 DC motorları kullanmayı düşünüyordum. 3 boyutlu yazıcıdan da dişli sistemi basacaktım. Fakat elime böyle bir şey geçti. Bu Bosch marka bir şarjlı matkabın komple sistemi, dişli ve motor sistemi. Diğer şarjlı matkaplara bakarak dişli sistemi ve motoru gerçekten büyük diğerlerine oranla. Zaten bu mandren başından da anlaşılacaktır. Diğer matkaplara göre büyük. Size şöyle göstertebilirim bunu.
Daha iri bir yapıya sahip. Bunun dış plastik kısmı ile beraber bile komple bu şekilde olduğu zaman bundan daha küçük bir boyutta oluyor. Torku bana yeterli geldi. Eğer zaten yetersiz olursa artık farklı bir motor kullanırız ya da araya ekstradan bir dişli sistemi daha atabiliriz ama yeterli olacağını düşünüyorum. Gayet büyük bir motor. Bunu şu şekilde bir tahta parçasına montaladım. Bu tahta parçası kontoplaktan yapılmış bir parçası, gerçekten sağlam bir tahtadır. Bunun yerine farklı şeyler de kullanabilirsiniz. Tabi bunun içinde demir, alüminyum da var. Ama ben bunu delmesi daha kolay olduğu için bunu kullandım. Yani bunu tercih ettim. Eğer becerebilirsek buradaki vites sistemini de kumandaya ekleyip iki vitesli yapabiliriz. Hatta burada boşa da alıyor. Şöyle tam ortaladığımız zaman dişler dönmüyor. Burada dişler birbirine geçmediği için boşta çalışıyor. Sanırım şu konumdayken 1 oluyordu. Bu şekilde indirdiğimiz zaman da 2 oluyordu. Bunu da servo motorla vites geçişlerini yapabiliriz. Aslında iki vitesli de olacak diyebiliriz. Bunu tahtaya biraz eğik yaptım. Bunun sebebi buradaki dediğim gibi 5 derecelik bir açı eğiminin olmasıydı. Siz buradaki dişlileri biraz daha büyük basarsanız burada 5 derecelik bir açı kayması yapmak zorunda kalmazsınız. Daha büyük dişliler kullandığınızda 45-45 olacaktır ve 90 derecelik düz bir mil elde edeceksiniz. Böylelikle motoru da yamuk yapmanıza gerek kalmayacak. Hatta unutmazsam ben buradaki sistemi biraz daha düzenleyip, yani STL dosyalarını düzenleyip burayı biraz daha genişletip daha büyük dişliler içinde hazır hale getirebilirim. Yani STL dosyalarını bu şekilde de paylaşabilirim. Şimdi dediğim gibi bunların hepsini tamamen iyice sıkmayalım demiştik. Çünkü bunların birbirine denk gelmesi gerekiyor. Mesela şu durumda biraz sıkıntılı bir durum oluyor. Normalde bu tahtanın yamuk olmaması gerekiyor. Bunu biraz daha bu tarafa kaydırmamız gerekiyor. Ben şimdi bu kutuyu komple açıp burayı birazcık kaydıracağım ve uygun hizaya getireceğim. O şekilde devam edeceğiz. Eğer bunu videoda yaparsam video biraz uzayacak ve can sıkıcı bir hal alacaktır. Şimdi artık sağ sol için servomuzu bağlayabiliriz. Montajını yapabiliriz. 3D printer'dan bu şekilde bizim borumuza geçebilecek şekilde parçalar bastım. Bu şekilde sıkıştırıp bunu da oraya bu şekilde sabitleyeceğiz. Zaten burada da vidaları vardı. Benim bu kullandığım, şöyle modelini size göstereyim.
MG995 diye bir servo motor. Bu servo motor 10 kilogramlık bir servo motor. Bunu kullandım. Bunu tercih ettim. Ama bu galiba biraz fazla gelebilir. Bunu artık arabayı çalıştırdıktan sonra göreceğiz. Aracımızın mekanik kısmı bitti. Artık denemesini de elektronik kısmını hallettikten sonra yapacağız. Yani bir sonraki videoda da elektrik aksamını yapıp testini yapacağız. Aracımız gerçekten büyük bir araç oldu. Aşağı yukarı ben 30 kilo 40 kilo üstündeki yük taşıma kapasitesinin olacağını düşünüyorum. Arka kısma belki bir 30 kilo korsak taşır ama ön kısmı 10 kilodan fazlasını taşıyacağını düşünmüyorum. Çünkü şurası biraz karmaşık yapı olduğu için arkaya göre biraz daha zayıf kaldı. O yüzden buranın kırılma riski biraz daha yüksek. Burada sadece yapacağımız değişikliklerden birisi şunları uzatıp şuradaki aynı nokta birleştirmek olacak. Böylelikle şuradaki bu düşüklük biraz daha azalacak. Daha böyle dik olacak. Videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bu koca oğlanı beğenmişsinizdir. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.